Bugün kimsenin yapmadığı bir içerikle karşınızdayım. Burcu yaprak sarma deniyoruz. Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok meraklısınız. Çok meraklı bir aileyiz ya. Ne zaman videoya girsem, hani videoya girişini yaptıktan sonra direkt bir kapının arkasında şöyle bir bakış oluyor. Bulunduğum marketlerde hiçbir şekilde bulamamışken artık modası geçtiğinden dolayı bulunduğumuz şehirdeki markette bir sürü vardı ve ben de gittim aldım. Bugün hiç kimsenin çekmediği içerik olarak Burcu yaprak sarma deniyoruz. Ee, kesinlikle bir işbirliği yok. Gittik kendimiz, para hatta doksan lira olmuş. Gittik parasını verdik aldık. Evet, artık açabiliriz. Evet, sizlerle beraber ilk tadımı yapacağız şu anda. Nasıl?
Hmm, fena değil ama tabii ki daha iyilerini yemiştim.
Ben bu arada abartıldığı kadar beğenmedim. İçi bayağı yumuşak çünkü ben biraz daha diri seviyorum. Ben daha yiyeceğim.
Evet, pirinçleri daha diri olabilirdi.